Yok. Ama...
Kusura bakmayın, izin vermezler.
Aa, üzüldü benim ablam ama ya. Hemen yüzü düştü bak, böyle yapınca da hiç kıyamıyorum ben ona.
Tamam. Ceren Hanım, buyurun Nedim Bey'i görebilirsiniz.
Tamam. Yani tabii ki görebilirim. Çünkü ben onun nikahlı karısıyım.
Buyurun, fazla uzatmayalım.
Teşekkürler. Nedim? Anca gelebildim ben. Bir türlü almadılar içeriye. Nasılsın? Kızgınsın tabii. Şeniz'e, amcana, Cemre'ye. Kızgınsın. Haklısın ama. Allah bilir o şeytan nasıl bir tezgah kurdu da herkesi inandırdı kendine. Ama aklım almıyor benim Nedim. Ya amcan nasıl olur da o şeytana inanır? Hani nerede amcan bak. Bak hiçbiri yok, hiçbiri gelmedi. O sözde kahramanın Cemre bile gelmedi. Ablam nasıl gelsin ki? Hastanede biricik kayınvalidesinin başında nöbet tutuyor. Bir dakika bile olsun Cenk'i yalnız bırakmıyor. Nedim, senin o bildiğin, tanıdığın, sevdiğin, güvendiğin kim varsa hepsi Şeniz'in tarafında. Ama bak ben buradayım. Ben geldim Nedim. Ben sana inanıyorum. Tamam, tamam biz hiç güzel bir gün yaşamadık. Kırdık, yıprattık, eziyet ettik. Ama hiçbir deniz dalgalanmadan durulmaz ki Nedim. Günün sonunda biz yine yan yanayız. Sen istersen biz seninle bir olur. Hepsinin hesabını sorarız. Eğer sen istersen amcandan da, Şeniz'den de, Cemre'den de bize yaptıklarının hesabını sorarız.
Yeter ki sen iste. O köşkü başlarına yıkarız Nedim. Yeter ki sen durma. Yeter ki sen susma.
Aynen öyle.
Ben senin gözlerinde başka bir şey görüyorum. Senin başka bir planın mı var?
Önce bana bir avukat bulman lazım. Amcamın avukatını istemiyorum.
Tamam. Ben sana avukatın en alasını bulur, buraya getiririm.
Başka bir şey daha var.
Nedir?
Nasıl alamadın babaanne kalemi? Nasıl alamadın? 40 yılın başı sana bir görev verdim. Onda da fos çıktın. Tebrikler yani.
Kolaysa sen al. Sanki bakkaldan ekmek alıyoruz. Çıkmadı adam odasından, ne yapayım ben?
Ya babaanne ben senin yüzünden sevincimi bile yaşayamadım. Normalde benim şu an burada durmuş, zil takıp göbek atıyor olmam lazımdı ama hiçbir şey yapamıyorum. Kalemin derdine düştüm ya.
Ah, kız, sen niye sevindin? Anlat bakayım.
Nadir, bu kadar acil olan ne? Bir problem mi var?
Bak. Başardı. Hayata tutunmayı başardı.
Artık hazırız.
Çabuk, çabuk git kaydı bul. Nedim sana bu kadar güvenmişken işler ters dönmesin. Sakın Nedim arkandan iş çevirdiğini öğrenmesin.
Of! Tamam ya, halledeceğim dedim sana, tamam.
Bak, o kaydı buluyorsun. Hemen siliyor musun? Başka ne yapıyorsun bilemem artık.
Yok ya. O kadar uzun boylu değil babaanneciğim. Tamam ben kaydı gidip mahkemeye vermeyeceğim ama dünyanın bin bir türlü hali var. Ben saklarım onu köşeme. İyi günde kötü günde kullanırım.
Bugün benim yıldızım kesin yüksek. Kesin. Oh. Allah'ım. Ben bugün gerçekten şanslı günümdeyim. Gerçekten. Oh. Karıcığın nerede?
Ne biçim bir soru Ceren?
İnsan karısının nerede olduğunu bilmez mi Cenk? Ama sen de haklısın. Pek söz geçiremiyorsun gördüğüm kadarıyla. Ama ben bilirim ablamı. Dik başlıdır seninki. Kafasına estiğini anında yapar.
Sadede gel, sadede.
Karın diyorum canım. Karına sahip çık. Ayıp değil mi ya? Evli barklı kadın sonuçta. Karakollara kadar gelmeler, polislere bir dil dökmeler. Yok onu görmem lazımlar. E bir yalvarmadığı kalmış. Ayıp. Ayıp Cenk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.